Hepinize selam arkadaşlar. Ben Huggy Wuggy Fan. Bugün sizlerle beraber bir açılış videosu daha yapıyoruz. Bugün elimde iki tane kutu var. Hangisini açmamı istersiniz? Bunu mu? Tamam. Bunu ama tahmin edin. Bunu tahmin edersiniz. Bu yine kolay bir şey. Yani bu kolay bir şey. O yüzden tahmin edersiniz. Yorumlara yazın. Ne? Bu daha zor tahmin etmesi. O yüzden buna şu an açmıyorum. Bunun da yarın videosu gelecek. Tamam, o zaman bunu götürüyoruz. Bunu açıyoruz. Bu neydi? Motordu. Hot Wheels motor. Tamam. Paketi bu arada biraz yamulmuş. Ben bir şey yapmadım yani. Sanırım bununla ilgili hırsızlık yapmışlar. Ondan sonra da hırsızlık yaptıktan sonra öyle buldum galiba ben bunu. Aa, çok yumuşak da kutusu. Hemen çık açıldı. Tık diye. Motor çok güzelmiş. Bakın yarışçısı da var ama yarışçısı çıkmıyor. Ama motor çok güzel arkadaşlar. Bakın şu uçtan. Bir de 79 numara. Tabii video kaydında o ters dönmüş 7 ve 9 olarak gözükebilir. Şu an ben 97 olarak görüyorum ama ters dönmüş. Ve yani yana bakmışlar. Ha, sizde bu normal duruyor. Bende de bu normal duruyor. Yok, bende de bu normal duruyor. Neden oldu bu? Neyse. Bunda da 79. Neyse. 79 numaraymış bu motor. İşte video bu kadardı. Daha video bir dakika anca oldu. Yani arkadaşlar bu arada anca şablon demiş birisi bir videomda. Video çekmeye zaman bulamıyorum. Galerimde bir sürü video var stok ama onları yüklemeyi unutuyorum bazenleri. Yani okul falan oluyor. Yükleyemiyorum çok video. Şablonlar kısa geliyor. Hem ben şu ana kadar hiç şablon atmadım. Yeni yeni şablonlara başlıyorum. Şablonu da bir yerden almıyorum bu arada. Kendim fotoğraflarını koyuyorum. Fotoğraflar falan hiçbir yerde çalmıyorum ben. Hiçbir videonun kaydını da çalmıyorum. Hatta bir videoma uyarı gelmiş. Bir iki videoma. Bu sesi kullanamazmışım. İnsanlar milyonlarca kullanmış sesi mesela. Ama yani ben şu an sesi kullanamıyorum. Beni hemen şikayet etmiş şarkının yapımcısı. Yani Rusya'da mı ne, Çin'de mi ne videom gözükmeyecekmiş YouTube tarafından. Ama neyse, önemli değil. Yani çok da umurumda değil yani. Onu çok da umursamıyorum. Zaten ben Türk'üm. Yani Türkler görse yeter.
İngiliz bile görmez bu videoyu zaten. Neyse, arabamız, yani motorumuz böyle şekilde de. Motor zaten kolay. Hot Wheels tarafından hemen Hot Wheels deyince aklımıza motor veya araba geliyor işte. Ama ilk önce araba geliyor. İkinci olarak motor falan geliyor. Diğerini yarınki videoda açıklayacağım. Diğerini 3 dakika olmuş bile videomuz. 3 dakika 32 saniye falan işte. Neyse, o zaman like atıp abone olmayı, o kırmızı tuşa basmayı, üstünde böyle YouTube simgesi var, böyle kıpkırmızı, basınca gri oluyor falan veya beyaz oluyor işte. Like'a da basınca biliyorsunuz normalde siyah, normalde bembeyaz ama böyle böyle bir efekt geliyor ve rengarenk oluyor böyle. Aynen bu şekilde rengarenk oluyor, böyle arkasından rengarenk şeyler çıkartıyor. Kopyasını, renkli kopyasını çıkartıyor arkasından. Neyse, o zaman <sighs> yarına görüşürüz. O zaman bay bay. Şu an akşam kaç bilmiyorum. Sanırım akşam 12 gibi bir şey olabilir bu saat. Bu saatte sizin için video çekiyorum. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Roblox videoları da gelecek yakında.